Selam, hoş geldiniz. Bu videoda İyi Geceler Punpun serisini okuyacağım ve yorumlarımı sizlerle taze taze paylaşacağım. Aşırı merak ettiğim bir seri. Hazırsanız başlasın. sekizinci bölüme geçiyorum şu anda. Punpun'a bir yandan çok üzüldüm. Çünkü annesinin görmüş olduğu şiddeti bilinç dışına itiyor ve okula adapte olmaya çalışıyor. Çok fazla sosyal olmadığı ve çekingen olduğu için de ekstra bir sempati kazandı bende şimdilik. Babasının aldığı teleskobu da babasının kafasına fırlatmak istedim bu arada. Ve Punpun'un çocukluktan ergenliğe geçiş adımlarını da okudum. Devam ediyorum.
Burada bir es vermek istedim. Eğer on sekiz yaşından küçükseniz bu içerik size uygun değildir ama kanaldaki diğer videolarımda buluşabiliriz.
Birinci cildi bitirdim. Öncelikle bir çocuğun fizyolojik gelişimine eşlik ediyoruz bu cilt boyunca. Ancak çok karanlık bir hikaye. Neden? Punpun karakteri ailesinde yaşadığı olaylardan dolayı ve, ve arkadaş grubunda karşılaştığı olaylar hakkında bir fikri olmadığı için travmatize oluyor. Özellikle annesine babasının şiddet uygulaması ve uzaklaştırma almasından sonra babasıyla yaptığı konuşma, babasının ona teleskop hediye edip ya ben şimdi uzaya gidiyorum, NASA'da çalışacağım diye Punpun'a söylemesi, o aradaki bağlantı bile bir çocuğun hayal dünyasını terk edilmişlik düşüncesiyle kırıp dağıtabilir. Ve kahroldum bazı sahnelerde çünkü annesi çocuğu istemiyor. Zaten çocukları sevmem falan diyor hastanede yattığı sırada. Punpun'un annesi Punpun'un babası tarafından şiddet görüyor. Hastaneye yatıyor ve sonra uzaklaştırma kararı çıkarıyor. Ondan sonra Punpun'la babası bir parkta konuşuyorlar ve babası Punpun'a Amerika'ya gideceğini, işte NASA'da görev alacağını vesaire söylüyor. Ve bunu Punpun'a bir teleskop almışken yapıyor. Yani baba çünkü alkolik ve geçimsiz birisi. Sonrasında işte Punpun'un bir yalnızlaşma süreci başlıyor ve aradan iki yıl geçiyor. İki yıl geçmeden önce ise Punpun Aiko'ya, yani umarım doğru telaffuz ediyorumdur, Aiko'ya tutunuyor ve onu seviyor, o kızı seviyor. Fakat onunla da işler iyi gitmiyor çünkü o bir çocuk ve bilinçlendirilmesi gereken konularda bilinçlendirilmemiş bir çocuk ve gitgide yalnızlaşıyor, içine kapanıyor. Punpun'a annesi hastanedeyken refakatçi olarak bakan dayısı da bunu bir arkadaş sohbetinde söylüyor. Punpun'un yalnızlığı gitgide derinleşiyor ve aradan iki yıl geçtikten sonra yalnızlığından sıyrılıp tutunduğu Aiko'nun başka birisiyle birlikte olduğunu görüyor. Üzücü bir hikaye. Ve bu arada Punpun'un altı kişilik arkadaşlık grubu var. Önce birisi taşınıyor. Arkadaş grubu da dağılmaya başlıyor. İkinci cilde geçeceğim şimdi. Ama gerçekten bir yaş sınırı olması gereken bir cilt diyor. Zaten arka kapakta da yetişkinler için tavsiye edilir diye bir ibarede bulunuyor. İkinci cilde okuyorum şu anda. Yuichi dayının e, kafede çalışan kıza açıldığı noktadayım. Buraya kadar neler oluyor? Birinci ciltte zaten Punpun'un babasının alkolik, geçimsiz biri olduğunu görmüştük ama bunu ikinci ciltte de biz görüyoruz. Annesinin de öyle olduğunu. Hani Punpun zaten böyle bir ortamda büyümüş. Anne baba artık ayrı olduğu için ve babasının uzaklaştırma emri olduğu için Punpun'a mektuplarla iletişim kurmaya çalışıyor. Bu sırada Punpun'un hayali bir tanrısı var ve O tanrı sürekli Punpun'a şey diyor böyle, canını mı sıktı öldür onu falan. Hani böyle daha karanlık ve absürt bir tanrısı var Punpun'un. Aiko karakterine ise olan ilgisi hala devam ediyor. Fakat Aiko'nun hayatında başka birisi var şu anda ama galiba Punpun'u da seviyor. Bilmiyorum, ilerledikçe göreceğim. Bir yandan da artık Punpun ergenliğe de <laughs> girdiği için o cinsel dürtüleri de ortaya çıkmaya başlıyor. Punpun'un annesi o, anne Onodero, Punpun'un dayısı Yuichi Onodero ve Punpun artık bir evde yaşıyorlar. Hatırlarsanız birinci ciltte anne bir hastanelik olmuştu. Orada bir hemşire anne Onodero'ya yardımcı olmuştu ve hastaneden ayrıldığını, bir kafede çalıştığını görüyoruz. Bu hemşire hatunun Punpun'un Yuichi dayısı ise bu kafede bu hatunla tanışıyor. Hatun kız buna sürekli yanaşmaya çalışıyor. İşte diyor ki hani ben ilgimi çekti, randevuya falan çıkarıyor. Ama adam biraz depresif, istemiyor filan dayısı Yuichi dayı. Sonra diyor ki ya neden istemiyorsun? Hani ne bu olaylar diyor. Sonra Yuichi dayı beş yıl öncesini anlatıyor. Çünkü diyor beş yıl önce böyle bir şey yaşanmıştı. Benim bir ilişkim vardı. Ben bir kursta öğretmenlik yapıyordum ve o kursa benden hoşlanan bir kadın on altı yaşındaki kızını getiriyor e, benden eğitim alsın diye. Kadının maksadı da Yuichi dayı ile yakınlık kurmak meğersem. Sapık Yuichi kızdan etkileniyor. on altı yaşındaki bir kızdan, burası çok önemli. Kız işte bunun evine falan geliyor. Ben sınıfımdaki birinden kürtaj oldum altı ay önce diyor. Bu yüzden annem beni evde bir yerlere bağlayarak tutuyor. Sanırım hayatım boyunca böyle bağlı kalacağım. Bileklerindeki o ip izlerini falan gösteriyor. O kadar travmatik ki. Yani travma seviyesi on üzerinden on falan yani. Her sayfada, her karakter açıldığında şey oluyorsun böyle. Ya neden bu kadar kötü şeyler yaşıyorsunuz? Ve Punpun karakteri de galiba dayısının yolundan giderek bir sapığa dönüşecek diye çok korkuyorum. Umarım öyle olmaz. İşte Punpun'un eski arkadaş bir ekiplerdi ya bunlar. Bunlar sanırım ufaktan dağıldılar çünkü artık böyle eskisi gibi vakit geçirmiyorlar. Zaten arkadaşlarından bir tanesi taşınmıştı. Yeni arkadaşlarıyla da çok arkadaşlık bağı yok. Genelde işte artı on sekiz dergilere bakarak yorgan altında vakit geçiriyor Punpun. Punpun'un çok sevgisiz, soğuk, hani böyle ilgileniliyor ama ya bu da geberip gitmesin, bir okuldan alalım getirelim eve, işte al bu da yemek seversin sen tarzında bir ilgilenme, gerçek o şefkati göremediğini düşünüyorum. Bu ciltlerde Punpun'un karanlık ve kırılgan geçmişini öğrenirken aynı zamanda Yuichi dayısınınkini de görüyoruz. Çünkü Yuichi dayısı yani o on altı yaşındaki çocuğun hani evde böyle annesi tarafından bağlandığını ve bu tarz şeyler yaşadığını öğrenince bayağı etkileniyor, yani cinsel anlamda da etkileniyor. Ama kızla bir şeyler yaşamıyor. O sırada işte başka bir kadınla ilişkisi var. Bu on altı yaşındaki küçük kızın annesi kursa gelip işte Yuichi'ye hadi yemeğe çıkalım falan diyor. Yuichi orada kadını dövüyor. Sonrasında işte kurs zarara uğramış. O da işten ayrılmış, ceza almış mı almamış mı bilgi vermiyor o konuda. Ve bunu kafedeki o kıza, yani eski hemşire yeni kafe çalışanı kıza anlatıyor. Kıza diyor ki işte benden soğudu mu diyor. Kız evet diyor. Kız diyor ki olsun ben yine de seni seviyorum. Ben şu anki Onodero'yu seviyorum diyor. Ve ikinci cildin neden kara borsa olduğunu şimdi şimdi anlıyorum. Şimdi okumaya devam edeceğim. Şu kadar bir kısım kaldı. Bu arada Aşil'in güzelliği. Merlin de yanında hemen. <laughs> Benim kuzularım.
Neyse, rahatsız etmeyeyim. Okuyup bitirip geliyorum hemen. Ve ikinci cildi bitirdim. Sayfa sayfa kimi yerde ben ne okuyorum dediğim oldu. Şimdi Yuichi dayı geçmişini anlattıktan sonra kasiyer kızla birlikte olmaya başlıyor ve bu kasiyer kız da hayallerinden falan bahsediyorlar. Artık birbirlerini seviyorlar ve alışıyorlar falan işte. Kız da hemen bunların evine taşınıyor. Yani Punpun'un annesi anne Onodero, Punpun, Yuichi Onodero, bir de yeni kız artık birlikte yaşıyorlar ve bu Yuichi Onodero'yu Okuma geçmişiyle yüzleştiriyor ve sonrasında Yuichi intihar etmeye çalıştı tren raylarında. Sonra bunu Okuma Hatun engelledi. Punpun ise bu süreçte Aiko'nun erkek arkadaşıyla işte böyle bir arkadaşlık ilişkisi falan kurmuştu. Yani daha çok o Aiko'nun erkek arkadaşı Punpun'la konuşuyordu bir spor takımında ve diyor ki hani ben bu şampiyon olursam Aiko da şampiyonlukta benimdir, olamazsam senindir falan <laughs> gibi bir şey söylüyor çocuk. Punpun da sesini çıkarmıyor. İşte diyor ki Aiko'yu en çok ben korurum diyor. Öbürü de diyor ki yok ben korurum diyor. Maçta yaralanıyor. Zaten Aşil tendonunda sıkıntı varmış. Aiko ile Punpun'un bir sahnesi var. Bu arada Aiko da çok fazla sorunları olan bir aileden geliyor. Çünkü önceki ciltlerde biz Aiko'nun ailesinin bir su satmaya çalışırken dinsel inançlarının ne kadar çarpık olduğunu ve çocuğun da buna maruz kaldığını önceki ciltte görmüştük zaten. Aiko da pek fazla sağlıklı düşünen bir kız değil. Mesela şu anda terk edip gitmekten bahsediyor ve erkek arkadaşını terk edip gitme, gidelim demiş. Çocuk ise bununla dalga geçmiş. Bunu Punpun'a anlatıyor. Punpun ise hani onunla gitme hayali var ama bir yandan da bunun gerçekliğini çözümlemiyor. Cümlenin anlamını çözümlemeden gününe devam ediyor. İşte bu aralar çok ders çalışıyor. Şu anda da sınava girdi. Acaba sınavı nasıl geçti? İki yıldır harıl harıl buna çalışıyormuş. Bunu anne Onodero'yla kafede çalışan kızın diyaloğundan anlıyoruz. Yuichi Onodero piyasada yok şu anda. Hatta anne Onodero dalga geçiyor. Diyor ki ya muhtemelen öbür tarafa gidiyordur falan diyor ve cilt bitiyor. Üçüncü cildi okuyup geliyorum. Saat beş oldu ve koşa koşa eve geldim. Niçin? İyi Geceler Punpun maratonumuza devam edelim diye. Yani bu cildi okurken sinirlenmemek, kızmamak elde değil. Yargılamıyorum ama Punpun'un bazı hareketleri beni o kadar gıcık etti ki anlatamam yani. Neyse, üçüncü cildimizde neler oluyor buna bir bakalım. Punpun'un annesinin yani anne Onodero'nun babası tarafından darp edilmediğini öğreniyoruz. Tamam, güçlü bir iletişimleri olmasa bile aslında annesini durdurmak amaçlı o anın bir gereği olarak bir davranış sergilediğini görüyoruz. Evet, baba kızılası bir baba ama cehennemlikte değilmiş. Annesi hastanelik oluyor Punpun'un ve hastaneye yatıyor. Bu süreçte Punpun asla annesinin yanına gidip ziyaret etmiyor. Hatta hastanede Punpun'un bir arkadaşı Harumi kız arkadaşıyla bisikletten düşüyor, hastanelik oluyor filan. Punpun'un annesi yani anne Onodero Harumi ile konuşurken kendiyle de yüzleşmiş oluyor. Bu sırada Punpun yeni bir kıza açılmaya çalışıyor fakat onunla da işler düşündüğü gibi gitmiyor. Çünkü aklı farklı çalışıyor ergenliğe yeni girdiği için. Lise birinci sınıfta şu anda. Yuichi dayının kafayı işleten bir kız arkadaşı vardı ya hani, onunla Punpun'un da bir beraberliği olmuştu.
Çünkü Yuichi dayısı Punpun'un kayıptı. Bu yüzden de bayağı kafe işleten o kız Punpun'la, yani bir çocukla kendini avutmuştu. Neyse. Buralar aşırı rahatsız edici. Çok fazla rahatsız edici öğe taşıyor ama devam edeceğim. Bir de çizimler de bu şekilde, yani çizimde de çat diye gözünüze sokuyor yani, yani bak böyle oldu diye. Hani öyle söyleyip geçmiyor. Neyse sonra Yuichi dayı çıkıp bir anda geri geliyor. Punpun'un annesinin babası vefat ediyor. Yani Punpun'un dedesi, büyük babası vefat ediyor. Ve Yuichi dayı da oraya çıkıp geliyor. Kız da oraya geliyor hatta, bu kafe işleten kız. İşte biz evlendik diyor. Punpun annesi de bakıyor şöyle bir. Annesi diyor ki evet söylememiş olabilirim falan. Aile bağları mükemmel. Punpun'un arkadaşları bir şekilde hayatlarına devam ediyor bu süreçte. Hatta psikolojik sıkıntısı olan sümüklü bir çocuk var. Yani her panelde çocuğun burnundan sümük akıyor. Gökyüzüne bakıyor, bir U F O görüyor ve o U F O'nun içinde kaka tanrısı <laughs> olduğuna inanıyor. Yani öyle bir zihinsel olarak yorucu kısımları da var orada. Ve dehşet metaforlarla dolu. Absürt bir anlatım şekli olduğu zaten bariz ama üçüncü ciltte daha çarpıcı oluyor. Hatta her yeni bir cilde geçtiğinizde bu daha çok önünüze çıkıyor. Diyorsunuz ki gerçekten fena bu manga serisi falan diyorsunuz. Büyük Baba Onodera vefat ettikten sonra işte Yuichi dayı da ortaya çıkıyor. Hepsi toplaşıyor. Bu cildin sonuna geldiğimizde ise görüyoruz ki Punpun'un annesi cildin sonunda vefat ediyor. Kansermiş meğer. Ölmeden önce sev- çocuğunu sevdiğini söylemesine rağmen biz Punpun'dan şunu <laughs> okuyoruz. Punpun annesini hiç sevmemişti. Son anlarında bile diyor. Yani annesinin mükemmel bir anne itemine sahip olmadığını görüyoruz. Tamam, harika, böyle çok anaç bir kadın değil, daha çok kendi dertlerinde, kendi halinde kavruluyor. Yani çocuğu doğurup salan tipler var ya, onun gibi bir vibe veriyor kadın. Bilmiyorum, ilerleyen ciltlerde Punpun büyüdüğünü falan da göreceğiz. Çünkü şu anda iki yıl geçti. Punpun'un ne kadar değiştiğini, belki bir iki yıl daha geçecek ve biz Punpun'un karakterinin derinleştiğini belki de görebileceğiz. Bir fikrim yok. Bugün off günüm ve bunu fırsat bilerek dördüncü cildi bitirdim. Yarım kalmıştı. Bugünü başarılı bir şekilde tamamlayıp diğer kalan üç cildi de bitirmeyi planlıyorum. Ama önce dördüncü ciltte neler oluyor? Neler oluyor neler? Punpun beyefendimiz artık üçgen şeklinde de tasvir ediliyor. <laughs> Sadece havada süzülen bir üçgen olarak tasvir ediliyor bu ciltte. Artık kendi evine çıktığı için de e, o yalnızlıkla boğuşma süreci de başlıyor. Hani hayatın o sıradanlığı. Ya bu seride zaten en sevdiğim şey bu oldu. Gerçekten çok gerçekçi bir tonda ilerliyor. Kendi içinde boğuştuğu ya da boğuşabileceği ya da o duygularla mücadele eden kişilerin hissettiklerini realistik bir tonda birebir bu mangada veriyor. Ve bunu e, çizimlerle de yapıyor. O yüzden çok gerçekçi ve etkileyici oluyor. Bu yüzden seri okumaya devam ediyorum. Aslında hiç sıkıcı değil. Punpun bu ciltte daha önce katıldığı resim sergisinde duygu düşüncelerini yazdığı bir defter vardı. Ve o sergiyi e, yapan kişiyle tekrar karşılaşıyor ve tanışıyorlar ama bu sefer daha bir yakın oluyorlar. Karakterimizin ismi Sachi ve Punpun'a diyor ki o gün o deftere yazdıkların çok etkileyiciydi. Ben de bir manga çizeri olmak istiyorum. Hadi beraber bu hikayeyi yazalım. Sen yaz, ben çizeceğim diyor. Punpun ilk başta mırın kırın ediyor, yok falan diyor, yapamam diyor. Gerçekten ilk başta yapamıyor. Sachi ona eleştirilerini sunuyor. Punpun bu eleştiriler altında eziliyor ve devam etmiyor vesaire derken aralarında bir ilişki gelişiyor. Biz bu ciltleri okurken Punpun'un aynı zamanda duygusal gelişimine, karakteristik yapısını derinlemesine görür, realistik tonunda mangaları okurken bir yandan Punpun'un cinsel hayatını zaten görmesek <laughs> olmazdı. Benim için sorun değil ama tabii okur kitlesi olarak yetişkin okuyuculara tavsiye edildiği şurada şu şekil belirtiliyor zaten. Neyse, Sachi ile şu anda birlikteler ve mangayı yazıp bitirdiler. Ve şu anda da manganın sunumunu yapacaklar ve bilin bakalım Punpun orada kimi görüyor? Tam orada bitti bu cilt. Unutamadığı aşkı var ya, çocukluk aşkı Aiko. Onu görüyor. Evet. Beşinci cildi okuyup geliyorum. Ve bu kız beşinci cildi bitirdi. Peki bu ciltte neler oluyor? Bütün gıybet bu ciltte dönüyor. Şimdi Punpun'un eskiden bir arkadaşı vardı ya, e, sümüklü çocuk. Shimuzi miydi? Seki ya da Shimuzi. Karıştırıyorum isimlerini. Şimdi o çocuk küçükken annesini kaybediyor ve travmatik olarak işte U F O'nun içinde bir kaka tanrısına falan inanıyordu. Ve hani psikolojisi bayağı bir bozuk ve diğer çocukluk arkadaşı ise bu sümüklü çocuğa hani sürekli yanında oluyordu, var oluyordu. Fakat iletişimleri bu ciltte kopuyor. Çünkü artık sümüklü çocuğa destek çıkan çocuk bıkıyor. Psikolojisi bozuk birini yanında taşımaktan bıkıyor tabii ki. Yani biraz insafsızca ama bir noktada da ona da hak veriyoruz tabii. İlk ciltten beri ortalıkta dolaşan bir adam var. İyi titreşimler diyerek geziniyor. Manyak deli, tarikatçı. Gözümüze sokuluyor ciltler boyunca. Ama bu ciltte biraz daha aktifti. Hatta Pegasus olarak kimliğini açıklıyor. Ben Pegasus'um diyor, işte tanrıyım ben diyor ve valiliğe aday koyuyor. Televizyonda seçim propagandasında dünyanın sonunun geldiğini, aslında çoktan dünyanın sonuna gelmiş olduğunu, fakat iyi titreşimler yayıldığını, beni sevmiyor musunuz? Okey, ben sizi çok seviyorum falan modunda bir tık değişik. Hani onun da psikolojisi bozuk. Ya bilmiyorum, şimdi bu şöyle bir şey oluyor Punpun okurken. Diyorum ki tamam, bence bu böyle. Şu karakter de şöyle diyorum. Bir sonraki cilde geçiyorum. Ters köşe oluyorum, tamam mı? Çok da öyle net bir şey söylemek istemiyorum. Punpun'un önceki ciltlerde depresyon durumunda ortaya çıkan bir tanrısı vardı. Yeni eve taşındığında ondan sıyrılmıştı artık ve demişti ki iki yıl bu evdeyim ve iki yıl sonra ben ev sözleşmesini, kontratını yenilerken eğer hayatımda hiçbir değişiklik olmazsa kendimi öldüreceğim diyordu. Ve bu süreçte işte Sachi girdi, mangada başarısız oldular. Ama bu ciltte Sachi tek başına e, mangayı iyi bir yere taşıyor. Punpun'la görüşmeye ara veriyorlar. Eski eşinden hamile kalıyor. Aldırmak istiyor. Sonra diyor ki aldırırken sen de yanımda olur musun Punpun diyor.
Bu esnada Punpun Aiko'yla tekrardan tanışıyor ehliyet kursunda. Hatta ehliyet kursunda başka bir kızla filan takılıyor ondan önce, Aiko'yla tanışmadan önce ve bu tanışma ve yeni kızla tanışırken kendisi gibi davranmıyor ve diyor ki işte ya hayat böyle de ne kadar da kolaymış, yapacak bir şey yok diyor. Ya biraz da cinselliğe fazla önem veren bir karakter. Şu anda üniversitede Punpun ve yirmili yaşlarında. Ehliyet kursunda işte o kıza takıldıktan sonra Aiko'ya sıra geliyor. Aiko ile vakit geçiriyorlar ve Aiko da annesine bakmaktan muzdarip olduğu için ve sürekli annesi ona şiddet uyguladığı için kaçmak istiyor. Zaten çocukken de Aiko bunu Punpun'a demişti, hadi gel birlikte gidelim diye. Ama bu sefer bayağı ciddiler. Fakat bu sahnelerden hemen önce de ne oluyor biliyor musunuz? Punpun'un tanrısı baş gösteriyor kapıdan. Punpun tam o depresyona giriş sürecindeyken Aiko ile tekrar buluşmuş oluyor. Şu an beraber yeni bir yolculuğa çıktılar. Bu ciltte işte Punpun'un bir noktada geçmişle yüzleşmesi, kendi karakterinde sahteciliğe gidebildiğini ve Punpun'un dışındaki diğer karakterlerin de hayatının devam ettiğini cilt bize veriyor. Bu ciltte de vardı, diğer ciltlerde olduğu gibi. Zaten seride siz sadece ana karakterin peşinden gitmiyorsunuz. Diğer karakterlerin de hayattaki değişimlerini, hayatlarının hangi noktaya evrildiklerini görebildiğiniz bir seri. Şu anlık mükemmel gidiyor. Ben altıncı cildi okumaya gidiyorum şimdi. Hazır mıyız? Şimdi öncelikle Punpun ve Aiko hani beraber terk edeceklerdi ya, cildi çıkartınca kapağın bu kadar renkli olduğunu görüyoruz. Şehri terk etmeden önce Aiko'nun annesine gidiyorlar. Haber vermeye, biz gidiyoruz diye. Ben bu oğlanla kaçıyorum. Bohçamı topladım. Ben bu oğlanla kaçacağım diyecek annesine. Çünkü annesinin bacakları tutmuyor, yürüyemiyor. Fakat Punpun ve Aiko, Aiko'nun annesiyle konuşuyorlar. Aiko'nun annesi diyor ki sen sabah bu kıyafetlerle evden çıkmadın. Üstündeki kıyafetler farklı. Neden? Sana kendini kullandırtma demedim mi diyerekten namus cinayeti işlemeye çalışıyor. Bayağı göğsünden bıçağı çıkartıyor. O yürüyemiyor sandığımız kadın yürüyor. Aiko'yu yaralıyor. Bu sırada Punpun Aiko'nun annesinin üstüne atlıyor. Boğarak öldürüyor. Sonra kendini iyi hissettiğini söylüyor. Şeytan boynuzları çıkıyor bu sırada. Ve diyor ki ben seni hep koruyacağım. Bak korudum seni. Bence yaptığım normal diyor. Hiç pişman değilim. İstersen git işte ihbar et. Ben bütün suçu alırım. Sonuçta sen güvendesin ya, ben okeyim diyor Punpun. Sonra aralarındaki şiddet ilişkisi gelişiyor. Birbirlerine zarar vermeye başlıyorlar Aiko ve Punpun. Diyor ki ya belki de en başta konuştuğumuz gibi gitmemiz gerek buradan diyorlar. Hani çözümün bu olduğuna inanıyor. Ha bu arada Aiko'nun annesini falan gömdüler yani. Aiko çocuklukta travma yaşadığında altına yaptığı gibi tekrar altına yapıyor bu arada. İlk şiddet o andan sonra ortaya çıkıyor. Bir de Pegasus vardı ya, hani bu tarikat lideri gibi deli manyak olan. Sümüklü çocuğu da himayesine almıştı. O işte insanlara zarar vermeye başlıyor artık ve diyor ki kara lekeyi yok etmek için yapıyorum bunu.
Dünyayı iyi bir yer haline getireceğiz falan diyor. Deliler ülkesi ya. Aklı başında bir kişi yok. Mantıkla hareket eden bir kişi yok. Hatta Yuichi dayı var ya, hamile o. Yuichi dayının eşi hamile. Yuichi dayı da kendi kendine konuşuyor falan. Punpun'un dayısı. Bir normal kişi yok. Bir tane normal kimse yok. Aiko ile Punpun yolculuktalar şu an ve Aiko diyor ki senin gözünün birini çıkarayım ben, tek göz kal, daha çok işime gelir. <laughs> Ben şakalaşıyorlar sandım. Punpun'un gözünü yaraladı Aiko ve diyor ki Punpun da devam ettirmelisin ya, tamamını yap, beni hayal kırıklığına uğratma diyor. Yanlış mı anlıyorum acaba ben? Karakterlere şu kadarcık sempati duymuştum. Kendime çok kızıyorum. Toplu tedaviye ihtiyaçları var. Kesinlikle tedavi olmalı. Olaylar şu anda absürt bir tonda ilerlemeye devam ediyor. Ama Sachi var ya, Aiko'dan bir önceki kız arkadaşı, hani eski eşinden hamile kalan. Punpun ve Aiko şehri terk ettiler. Bir yandan da tedirginler. Punpun'un işte parmağı yaralı çünkü Aiko ısırdı, parçalayacaktı. Gözünü falan çıkardık, bandaj takıyor. Aiko annesi tarafından yaralanmıştı. Bu yüzden piyasada yoklar bir süredir ve Sachi Punpun'un e, ailesini, arkadaşlarını ziyaret ediyor tek tek ki Punpun nerede diye. Mangasını da yazıyor. Cinayet o mu aydınlık getirecek? Ne olacak aşırı merak ediyorum. Bir de şu an şöyle bir şey oluyor. Mesela bölümler ilerledikçe yirmi altı Haziran, işte Haziran ayındalar. Hani hangi günde olduklarını da söylüyorlar. Bunun sebebi de muhtemelen bu Pegasus vardı ya, tarikat lideri, manyak olduğunu düşündüğüm. Gerçek çıkacak diye çok endişeliyim. Söyledikleri yani gerçek çıkacak diye çok endişeliyim. Yoksa deli olduğu fikrindeyim hala. yedi Temmuz'da dünyanın sonunun geleceğini, aslında dünyanın sonunun geldiğini ama yedi Temmuz'da bambaşka bir şeye dönüşeceğini falan söylüyordu. Acaba o yüzden mi tarihleri veriyorlar? Eğer o yüzdense adamı deli olarak görüyorum ve şu an manyağın teki olarak kabul etmiş durumdayım. Çok fena ters köşe olacağım. Umarım öyle bitmez. Ve şükür Punpun sonunda neden ben birini öldürdüm ki diye sorgulamaya başladı. Hatta vaziyetlerini de göstereyim size. Tam Punpun güncelde şöyle. Sürekli tartışıyorlar. İğrenç, toksik bir ilişki içindeler. Kız sürekli yapışmış, seni seviyorum, beni bırakma falan. Şimdi Punpun ve Aiko hala yoldalar ve bir dinlenme molası veriyorlar. Bu dinlenme molasında Aiko tuvaletteyken, burada ilaç içip kusuyorlar. Sürekli bir yandan da intihara meyillilik var. Full intihar, şiddet, cinsellik, psikolojik dram, bu tarz unsurlarla dolu çok tehlikeli bir manga serisi, haberiniz olsun. Bunlar şimdi durdular ya. Aiko'yu beklerken Punpun o dergilerin olduğu yeri karıştırırken bu Sachi'nin mangasını görüyor. Sanıyorum ki orası net değil, Sachi'nin mangası olsa gerek. Ya da ben mi kaçırdım detayı şoktan bilmiyorum. Soruyor yanındaki herhangi bir kişiye, diyor ki bu manga nasıl diyor. Çocuk da sıkıcı diyor. Sonra çocuk içeceğini alıyor, dışarı çıkıyor ve, ve içip yere bırakıyor. Bir bakıyoruz ki ruh hastası manyak Punpun çocuğu izliyor. Eline de tenekeyi almış, çocuğun peşinden gidiyor.
Çocuk diyor ki hayırdır, niye takip ediyorsun? İşte diyor sen bunu buraya bırak. Çöpe atman gerekirdi. Neyse tartışmaya falan başlıyorlar orada. Sonra Punpun çocuğu sopayla vuruyor, öldürecek. Bu sırada Aiko yetişiyor, durduruyor. Hadi buradan gidelim diyor. Arabaya atlıyorlar. Giderken çocuk arabanın camına bir şey fırlatıyor. Karakterimiz bir seri katile mi dönüşecek? Hepimize hayırlı olsun. Punpun Aiko'yu öldürmek istiyor. Sonra Aiko diyor ki endişelenme ya, annemi sen değil ben öldürdüm ya diyor. İşte o nefes alıyordu, sen kargoyu alacağın sırada ben onu öldürdüm diyor. Senin bir suçun yok. Punpun rahatlatıyor falan. Punpun diyor ki e, evlenelim o zaman. Tedavi görün. Bu e, Punpun'un arkadaşı vardı ya çocukluktan. O ise patronun kızıyla birlikte olup onu terk ettiği için öldürmeye çalışıyorlar. Vatana millete hayırlı olsun. yedinci cildi bitirdim şu anda. An itibariyle Aiko'nun annesinin cesedi bulunuyor ve Aiko'dan şüphelenen polis onu aramaya başlıyor. Bu esnada Pegasus denen manyak son sözlerini söylüyor. Veda etmeden önce Seki'ye bir iş veriyor. Hani Seki genelde ayak takım işleri yapan bir karakterdi zaten. İşi de her sabah bir düğmeye basmak ve Seki gidiyor televizyon düğmesine basıyor ve diyor ki bu kadarcık mıydı işim bu teyzeye televizyon açmak? Yani o teyze Pegasus'un bir şeysi oluyor ve Pegasus eleniyor. Pegasus'un kankası olan karakter ise bu tarikat üyelerinin bulunduğu binayı havaya uçuruyor. Herkesi öldürüyor ve ölenler içinde kim var? Shimuzi. Ya umarım isimleri karıştırmıyorumdur Shimuzi ile Seki. Hani sümüklü olan çocuk da binanın içindeydi en son. Ve final cildine geçiyorum. Bakalım neler olacak. Artık hikaye tamamlansın. Çünkü o kadar fazla trajedi okudum ki. Hani böyle buram buram doldum yani. Elim ayağım titredi kimi yerlerde. Aşırı etkileyici ya. Felsefik ve edebi cümlelerle o kadar güzel doldurmuşlar ki ve bunu çok az yerde böyle okuyucuya aktarıyorlar. Orada da zaten böyle beyninizden vurulmuşa dönüyorsunuz. Aşırı başarılı. Tamam, karakterlere gıcık oluyorum. Gerçekten dehşet büyük bir bağlılık ediyorum. Hemen son final cildine geçiyorum ben. Aiko intihar etti. Yani kendini astı. Punpun onu bayağı bir süre sırtında taşıdı. Öncelikle patlayan binadan sümüklü çocuğu, sümüklü olmayan <laughs> çocuk kurtarıyor. Yani, yani Shimuza'yı Seki kurtarıyor. Seki Shimuza kurtardıktan sonra yanan binada artık bu U F O'nun içinde kaka tanrısı olduğuna inanıyordu ya sümüklü çocuk. Onun içine de kaka tanrısını <laughs> aynı zamanda diğer o tarikat üyelerinin de binip gittiğini görüyor.
U F O'nun
El sallıyorlar. Sanırım bu iyileştiği anlamına geliyor. Devam ettiğimde göreceğim bunu. Aynı zamanda mükemmel bir şey oluyor. Punpun'la Aiko münakaşaya giriyorlar. Punpun Aiko tarafından küçük bir bıçak darbesiyle yaralanıyor. Sonra Aiko intihar ediyor. Yedinci cilt bu şekilde gidiyor. Bakalım en son ne olacak çok merak ediyorum. Çünkü Aiko'nun cesedini Punpun saatlerce sırtında taşıdı. Sonra iki tane küçük çocuk gördü. Dedi ki ya siz bir bakın bu uyuyor şimdi ben geleceğim diyor. Bu arada bütün bunları çok duygusallıkla yapıyor. Diyor ki Aiko tek istediğim senin tarafından öldürülmekti. Şurada ne diyor? Artı on altı olumsuz örnek. Kesinlikle. Aşırı zor bir manga. Psikolojik olarak gerçekten çok zor bir manga. İyi ki hani beş, altı, yediyi ben şimdi arka arkaya okuyorum ama İyi ki diğer ciltleri daha önce zamanla okumuşum. Hani arka arkaya okusam muhtemelen şu an hüngür hüngür ağlıyordum. Bütün sinir sistemimi bozmuştu yani. Ve geldik serinin Sonuna. İyi Geceler Punpun maratonumuz burada bitiyor. Nasıl bitiyor ama? Punpun kendi o yaralı gözünü tamamen oymaya çalışıyor. Ve sonra yedi Temmuz günü yıldızları izlerken bu sırada da Sachi arkadaşıyla yürüyüş yapıyor ve Punpun'u yerde görüyor ve diyor ki seni bir daha bırakmayacağım. Alıp hastaneye götürüyor. Punpun ameliyata giriyor, çıkıyor ve tam o sırada polisler geliyor. Sonrasında hemen sayfalar ilerliyor. Öğreniyoruz ki Punpun cezaevine girip çıkmış oluyor ve Aiko'ya seslenir şekilde neler yaptığından bahsediyor. İşte Sachi doğurdu. Yuichi dayısı vardı ya Punpun'un. Onların da bir çocuğu oldu. Yani bu şekilde biten bir seriydi. Kesinlikle çok dikkatli okumak gerekiyor. Bir sürü tetikleyici öğe var. Cinsellik var, intihar var, kendine zarar verme var, psikolojik şiddet var, dram var. Buram buram yetişkin bir içerik. Zaten arkasında da bunun uyarısını olumsuz örnek oluşturabileceğini belirtmiş yayınevi. Ama mükemmeldi. Her ne kadar e, rahatsız olsam da ya neden bu bunu yapıyor? Hayır, hepimiz iyi, mutlu olacağız. Hadi el ele tutuşup koşalım modunda birisi olsam da gerçekten sürükledi. Ha, okumadığım zamanlarda aklım hep oradaydı. Hani acaba neler oluyor şu anda? Ama çok etkilendim. Gerçekten buram buram etkiledi yani. Her bir panelde ayrı etkilendim. Çizimler de keza öyleydi. Ekrana eklemişimdir, görmüşsünüzdür. Gerçekten can alıcı noktalarda böyle çat diye çiziyorlar. Paneli koyuyorlar. Hani sansür falan yok. Her şey olduğu gibi. Hani o zaten bir tık daha gerçeklik katıyor. Bir de sıradan hani böyle hayalden ziyade olay örgüsünde şöyle bir şey var. Bunlar haberleri açarsanız bu tarz şeylerin yaşandığını görebilirsiniz. Bu tarz psikolojik bozuklukları olan insanları görebilirsiniz. Okuması keyifliydi. Hani bağımlı hale getiriyor, rahatsız edici. Çok fazla öğe var. Hani yazar çok başarılı bir şekilde işlemiş. Yani aslında bir noktada alttan alta şunun da mesajı verilmiş. Sachi'nin yazdığı manga serisi bir noktada Punpun'un aslında gerçek hayat hikayesi olabilir modunda bir alt metin verilmiş. Zaten ama içerikte de buradaki olaylar hayal ürünüdür diye ciltlerden birinde yazıyordu özellikle bir full sayfaya. Benim için farklı bir deneyimdi. İlk maratonumuzdu. İyi Geceler Punpun maratonu olsun istemiştim. Siz okudunuz mu? Düşünceleriniz neler? Bu seriyi sevmiş miydiniz? Bir sonraki okuma maratonumuz neler olsun yorumlara yazmayı, videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.